Anlat. Sensizliği anlat. Yalnızım zaten. Yorulmam seni dinlemekten. Derin gözlerine yana yana, baka baka, yüreğindeki gizemli radarlara takılmış ateşi anlat. Kısa devre yapsın sorular, cevaplar. Tüm şarteller birer birer atsın. Ona kime şuna buna değil. Bak gözlerime, düş içime, yan cesaretin kadar yan, yan, yan. Bir an bile unutamadığım, özlediğim tek nefesle düş içime. Sabah güneşiyle gör beni. Ateşte üşüyen volkanik hücrelerim ol. Buzda yanan okyanus bedenim ol. Anlat işte. İçimde su olan kahır penceresinden bak, gönlünü anlat. Hani gittiğinde avuçlarımı açtığımda kokunla birleşen varlığını sür suratıma. İçine sığındığım, yandığım sen. Söyle güzel, nedir bu ateş kıvılcımları? Nedir beni sana çeken? Her an son kaderim gibisin ya da son sigaram, tek aşk. Sazımın her teline vurduğum aşksın ya da suratıma yapışan notaların gidişlerinde mi arasam? Arkana bile bakmadan giden gidişlerine beste yaptığım rüzgara mı sorsam? Seni beklesem, son nefeste titrediğim şiirlerim, gözlerim, ateş gibi dudaklarımda kanayan dudaklarım, yıllanmış şarap gibi sevişmelerim, yüreğime sığdıramadığım, gönlümün kızıl saçlı zemherin güzeli, zemherin güzeli, hasretine bardak bardak taşan gülüşlerimin serçesi. Akan yaşlarımın huysuzlarında gizlisin ya da beklediğim bir nefes, yalnızlığımda gecemin sabahlarına kadar kurşun gibi okuduğum kitapsın. Papatya kokan kadınım, tenimin sahibi, bilesin, yanasın ben diye. Tüm zamanı durdurup gurbet sancısı gibi zamanın içinde yaşamalı seni. Çölün kızgın kumu gibi hislerimle kendimden geçmeliyim. Gönlümün ateşini yüreğine koymalı, dolu dolu ateş gibi yaşamalı seni. Gel gecemin kadını ya da al beni al.
Terk edilmiş, yosunlaşmış bir limanım. Hangi istasyonda adını haykırsam, seni bulsam, kapında yatsam, belki de ulaşamadığım bir duraksın. Kimselerin uğramadığı, uçsuz bucaksız, ıssız, sahipsiz, belki de hayatıma yön veren, aptallaşan beynimin sahibi. Hani ufak bir mutluluk dediğim çocuksu oyuncağımsın, oyuncağımsın.
Çocuk.
Kalbimin çarpışmalarının arasında takılan, düşmeyen ateş dolu oyuncağım. Kadınım, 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 kadınım.